Diyor kafirler, yakında kafirler böyle büyük tastaki yemeğe birbirlerini çağırdıkları gibi sizin üzerinize birbirlerini çağıracaklar. Ya Resulallah, biz o zaman az olduğumuz için mi böyle yapacaklar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki hayır dedi. Siz kalabalıksınız ama selin önündeki çöp gibisiniz.
Seni aşağıda bekliyor.
Yani hiçbir böyle gücünüz kuvvetiniz yok. İşte o gün Allah Celle Celaluhu düşmanlarınızın kalbinden korkuyu alacak, size ise vehin verecek kalplerinize. Vehin nedir ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki vehin hayatı yaşamayı sevip ölümü çirkin görmektir. Yani işte bugün Müslümanlar ölümü çirkin görüyoruz değil mi? Bak Said İbni Cübeyr Hazretlerine değil mi? Ölümden korkuyor mu hiç? Bizler ölümü sevmiyoruz. Hayatı seviyoruz. O yüzden bugün Müslümanların hali işte gördüğümüz gibi. Allah Celle Celaluhu bizleri istikamet üzere sabit eylesin. İmam Tirmizi'de şimdi bu Müslim rivayetiydi. İmam Tirmizi bu hadise bir ziyade rivayetinde bir fazlalık var. Orada diyor ki o Süfyan radıyallahu anh, Ya Resulallah ma ahvafu ma tehafu aleyye. Ya Resulallah, yani benim için en çok korktuğunuz şey nedir ki ben ondan korkayım en fazla? Diyor. Efendimiz kendi mübarek dilini tuttu. Ondan sonra buyurdu ki hâzâ, bu dedi. En çok bundan korkuyorum dedi. Yani buna sahip ol demek istedi. Bizler de sahip olalım inşallah. Çünkü kalpten sonra istikamette en önemli şey dildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet bir hadisi şerifinde buyuruyor ki yine Tirmizi, Ahmet bin Hanbel, Ebu Nuaym, İbn Ebi Dünya rivayet etmişler. Buyuruyor ki İzâ asbaha ibnu Adem kâletil a'dâ'u lillisan. İnsanoğlu sabahladığı zaman her sabah insanın bütün organları diline şöyle seslenirmiş. Şimdi bizim bütün organlar dilimize her sabah şöyle sesleniyorlarmış. İttakillâhe fînâ. Bizim hakkımızda Allah'tan kork. Bütün organlar dile ne diyormuş? Bizim hakkımızda Allah'tan kork. Fe inneke in istakamte istakamne. Şayet sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Değil mi? Dil kalbin tercümanı. Dildeki, değil mi? Bir insanı tanımak istiyorsanız konuşturun diyor büyükler, değil mi? Hazretimiz de öyle diyor. El insan yu'rafu bil lisan. İnsan diliyle Tanınır. Adamı biraz konuştur işte ya. Konuştu mu bütün foyası meydana çıkar. Evet. Dil doğru olursa bütün organlar doğru olur. Ve inini vececte i'vececne. Şayet sen eğri olursan biz de eğri oluruz. Bütün sabah, her sabah insanoğlu sabahlayınca organlar dile böyle diyormuş. Bizim hakkımızda Allah'tan kork. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Sen eğri büğrü olursan biz de eğri oluruz. Allah dilimizi, kalbimizi istikamet üzere sabit eylesin.
Amin.